Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere yumurta büyüsünü anlatıyorum. Yumurta büyüsü aile yüzünden yapılan büyüdür. Ailenizde sıkıntı, problem ve olumsuzluklara delalet etmesi için yapılan bir büyü. Bunu bozmanız için yapılacak olan işlem burada yazıyorum. Aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. İşlem 10-15 gün içinde etkisini gösterecektir. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum. Tek yapmanız gereken bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşmak. Ve tek şartımız da bizi takip etmeniz. Hem TikTok'ta hem Instagram'da takip etmeyenlere bakmıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kına büyüsünü anlatacağım. Kına büyüsü aile içine ve işe, her şeye olumsuzluk getiren bir büyüdür. Bunu yaptığında karşındaki insanı bağlarsın ama etkisiz hale getirirsin. Bunu bozmak için ne yapmamız gerekiyor? Bu hazırladığımız kağıda nokta nokta koyduğumuz yerlere, şuraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte güzel sonucu elde edersiniz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sizlere ücretsiz yıldızname bakımınızı yapalım ve bu sorunun, problemin nereden geldiğini, nereden kaynaklandığını buluruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum arkadaşlar.